<laughs> Biz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Muhabbet olunca oluyor. Şimdi programın ilk bölümünde bir hususu konuştuk. Seyredenler hatırlayacaklar. Dedik ki dostun da gözü bu topraklarda, düşmanın da gözü bu topraklarda. Dost diyor ki Türkiye kim olduğunu hatırlarsa bizim zulmümüz bitecek. Düşman diyor ki Türkiye kim olduğunu hatırlarsa biz bu işleri böyle yapmaya devam edemeyeceğiz. Peki biz ne yapabiliriz'i konuştuk ama Metin Karabaşoğlu hocama bir kez daha soracağım. Biz ne yapacağız? Anne ne yapacak? Çocuk ne yapacak? Baba ne yapacak? Millet ne yapacak ki bu beklentiye layık olsun?
Evet. En başta ümidimizi kaybetmeyeceğiz, ufkumuzu kaybetmeyeceğiz. Yani bunu net bir şekilde görebiliriz. Ben her zaman böyle sıkıntıların olduğu, bir kuşatma psikolojisi içerisinde olduğumuz, yani gidişatın hoş gözükmediği durumlarda iki sığınağım vardır. Yani birisi Yusuf Aleyhisselam kıssası, ikincisi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hendek veya diğer ifadesiyle Ahzab Savaşı hengamında gerçekleşen bir mucizesi.
İkisini de bir açalım ama neden o ikisi sığınak?
İnşallah. Evet. Şimdi bir kere birincisi malum Yusuf Aleyhisselam'ın imtihanı, büyük bir imtihan. Bir rüya ve bu rüyaya haset eden abiler ve sonrasında işte peygamber torunu, peygamber oğlu, peygamber olan Yusuf Aleyhisselam'ın kuyuya atılışı, köle olarak Mısır'a götürülüşü, sonra da bir iftirayla zindana atılışı. Yani peygamber torunu, peygamber oğlu, peygamber için yani büyük dede peygamber İbrahim Aleyhisselam, dede peygamber İshak Aleyhisselam, baba peygamber Yakup Aleyhisselam ama başından geçen hadiseler.
Hı hı.
Şimdi baktığımızda esasen şunu oradan anlayabiliriz bütün bu serencamda. Abileri ona haset ettiler ve ona karşı bir tedbir düşündüler. Sonrasında başından birçok hadise geçti Yusuf Aleyhisselam'ın. Aslında ama o hadiselerin hepsi o rüyanın tahakkukuna giden yolda Yusuf Aleyhisselam'ı hazırlıyordu. O imtihanlar, o musibetlerin içerisinde Yusuf Aleyhisselam'ın ahlakı, imanı pekişti, kemal buldu. Yani, dolayısıyla Allah yani musibetlerin, sıkıntıların içerisinde, kuşatmaların içerisinde yani bu ümmeti de aslında yetiştiriyor.
Eyvallah.
Biz belki bunlar olmasa ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok uyarıları var. İşte dünyanın size genişlemesinden korkuyorum diye. Çünkü geçmiş kavimler diyor. Bu durumlarda imtihanı kaybettiler. Çünkü o zaman ufukları, nazarları ufaldı. Dünyaya döndü ve rehavete kapıldılar.
Buna karşılık musibetlerin, sıkıntıların içerisinde biz yetişiyoruz. Allah o sıkıntıların, musibetlerin içerisinde bizi yetiştiriyor. Tıpkı Yusuf Aleyhisselam'ın Mısır Azizi olmasına kadar giden yolun o sınanmalar, o musibetler içerisinde pekişmesi, gerçekleşmesi gibi.
Bir hocam, Kürtçe bir dörtlük var.
Birinci olarak bu.
Şeyh Ahmed-i Khani Hazretleri'nin zannediyorum.
Evet.
Diyor ki ya da Seyyid Molay Cezir'in Talih kubeyte fırsat mühlet ninek harame. Min amri nuhanine sakî ve biraz hoş. Yani talih sana bir fırsat verirse onu ihmal etme, haramdır. Ancak benim ömrüm Nuh'un ömrü gibi değil, sakî, biraz acele et diyor. Şimdi bizim ömrümüz Nuh'un ömrü gibi değil. Sakiler de acele ediyor.
Evet.
Biz ne yapacağızın ikinci kısmını lütfen buyurun.
Tabii. İnşallah. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hendek savaş hengamında gerçekleşen mucizesi manidar. Malum o güne kadar yaşadığı en büyük kuşatmayla, saldırıyla yüz yüze geliyor Medine, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashabı. Niye? Çünkü daha önce hep Mekke müşrikleriyleydi yaşadıkları sınanmalar. Ama bu defa Mekke müşrikleri, Beni Nadir Yahudileri, Hayber Yahudileri, Mekke'den ayrılmış Ebu Amir Fasık gibi unsurlar, Medine'deki Yahudiler gizli şekilde ittifak halinde, gene Medine'de Beni Kurayza Yahudileri, Arabistan'daki bütün Bedevi müşrik kabileler hepsi İslam'a karşı ittifak ediyorlar, birleşiyorlar. Ahzab ismi zaten ki Ahzab suresi bu hengamda Cenab-ı Hak tarafından nüzul buyurulmuş bize. Hizipler demek malum zaten. Hepsi, bütün hizipler, kendi içlerinde kavga içerisinde olan hizipler İslam'a karşı, Medine'ye karşı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashabına karşı birleşiyorlar. Bir tedbir olarak işte Selman-ı Farisi'nin meşveretteki reyi kabul ediliyor ve hendek kazarak Medine müdafaa edilecek ama bir yerde büyük bir kaya çıkıyor. O kayayı bir türlü ashab kırmayı başaramıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a durumu arz ediyorlar. Çünkü o kaya parçalamaz, o kaya köprü görevi görecek. Birleşik o hiziplerin orduları için ve Medine'ye saldırabilecekler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> üç darbe vuruyor balyozla o kayaya. Üç darbesinde üç ışık zuhur ediyor. Ve Efendimiz her bir ışıkta ümmetini müjdeliyor. Bana Medain'in sarayları, bana Busra'nın sarayları ve bana Yemen'in sarayları gösterildi.
Ki bu nedir? Bir kuşatma altındayken.
Evet, en dar, zor zamanda.
Evet, dünya bütün genişliğiyle onlara dar gelmişken müminlere, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam'ın yayılışının üç ufkunu gösteriyor. Medain, ki Medain Anadolu, Rumeli, İran üzerinden Maveraünnehir, Orta Asya, o havzayı işaret ediyor. Busra, Afrika, Yemen, işte Hint alt kıtası. Ve Efendimiz hak söyler. Bu mucize de zaten gerçekleşiyor tarihen. Bunu görüyoruz. O yüzden biz işte İstanbul'dayız.
Eyvallah.
Yani o rüyanın, pardon o hadisenin, Efendimizin, evet o mucizenin bir tecellisi olarak biz bugün buradayız ve İstanbul'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzerine konuşuyoruz.
Bir tecellisi olarak.
Ondan aldığımız dersi bugün biz ne yapacağız üzerine konuşuyoruz. Bu bana çok öğretici geliyor. Yani kuşatmayı yaşar mıyız? Yaşarız. Ama fiilen kuşatmayı yaşarken biz zihnen ve kalben o kuşatmaya boyun eğiyor muyuz? Yoksa ufkumuzu diri tutuyor muyuz? Ümidimizi diri mi tutuyoruz? Yani fiilen kuşatılmış, esir edilmiş hatta olsak bile ruhumuz, Yusuf Aleyhisselam örneğinde konuşursak, ruhumuz, bedenimiz zindana veya kuyuya atılmış olsa dahi biz ruhumuzu zindana ve kuyuya düşürüyor muyuz, düşürmüyor muyuz? Zihnimizi kuyuya, zindana düşürüyor muyuz, düşürmüyor muyuz? Gelirsek Ahzab hadisesine, esir edilmiş de olsak, evet, zihnimizi, ruhumuzu, aklımızı, kalbimizi o kuşatmaya mahkum ediyoruz.
Bilkuvve yaşamaya devam ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Evet.
Yoksa aklımız, zihnimiz, kalbimiz o kuşatmayı aşan bir ümide ve bir ufka mı sahip? Bence en temel nokta ufuk, ümit ve vizyon olarak görüyorum.
Ufuk, ümit, vizyon diye özetledin. Sorgulayalım inşallah. Muzaffer, bu bölüme seninle başlayayım güzel dostum. Hadis-i şeriflerimiz var burada. Bugünün bir hediyesidir. Bir hadis-i şerifi de seçip bizimle paylaşmanızı rica edeceğim. Bakalım şu kenarlardan seçer misin Muzaffer? Herkes ortadan seçiyor, aynı hadisler çıkıyor sonra.
Kenarlardan mı seçeyim?
Evet.
Peki abim.
Gerçi çıkması gerektiği için çıkıyor. Ortadan çektikleri için değil Serdar'cığım. Evet.
Okuyor muyuz?
Lütfen.
Evet. Bir Müslümana ait herhangi bir kusuru görüp de onu saklayan kimse, diri diri mezara gömülen bir kız çocuğunu o mezardan çıkararak hayata kavuşturan kimse gibidir.
Şimdi ortadan çektikleri vakit çıkan hadislerden biri bu. Kenardan çekti, gene çıktı.
Subhanallah. Üçüncü defa çıkıyor senin programında.
Yok.
Bu bize bir işaret olsa gerektir. Birbirimizin La tecessesü emrine muhalif olarak ayıbını araştırmaktan mada, bir de davul çalarak ilan etme ortamında bulunduğumuz şu günlerde bu hadisi şerifin 30 günlük bir programa, 28 hatta günlük bir programda 3 defa çıkmasının hikmetini Allah bize ihsan ediversin, anlatıversin.
Amin.
Kusur aramak, adam beğenmemek hastalığı, ilim sadece bende var, benden gayrısında yok hastalığı, hayırlısı benim. Şeytan sözünü Müslüman geçinen söylüyor. Allah muhafaza etsin.
Allah razı olsun. Efendim yine o baştaki ilk okuduğunuz hadise hani mefhumu muhalifinden bakalım demiştiniz ya.
Evet.
Ayıbı görüp de örten, o günkü en büyük zulüm olan kız çocuğunu diri diri gömülmekten kurtarmış gibi oluyorsa, ayıbı aşikar eden, ortaya çıkartan ne olur?
O da kız çocuğunu diri diri gömen gibi olur. Bu kadar aşikar. Yani arz ettiğim gibi daha başta, hadis-i şeriflerin kelimeleriyle sınırlı kalmak, hadisi anlamamak demektir. Mefhumu muhalifine de bakacağız. Kime ne zaman söylenmiş? Mesela bu hadis umuma söylenmiş bir hadistir. Zata, şahsa belli bir dönem için söylenmiş değildir. Umuma söylenmiştir. Yani Allah bizi mütenebbih kılsın şu mübarek günler, saatler hürmetine.
İnşallah. Amin. İnşallah. Teşekkür ederim. Yusuf Hocam, sizin hediyeniz bir gönül kirasıdır. Kabul buyurun. Bakalım size. Muzaffer bu ara teşekkür ederim. Server-i Huba. Son albümü de Muzaffer'cim bana hediye olarak getirmiş. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Dinleyeceğiz inşallah muhabbetle.
İnşallah.
Gönlüne sağlık. O dinlediğimiz ikinci eser albümde pek güzeldi.
Teşekkür. Birinci parça inşallah.
Laf olsun diye değil. Hani misafir gelir de gelirken de bir albümünü getirir, bir göstermek icap eder. O dertle gösteriyor değilim. Hakikaten çok güzel olmuş. Gönlümden gelmesi unutturdum. Daha evvel unuttuğum vaki değil yalnız. Hep gönlümden gelmiş. Evet hocam buyurun.
Ha, bende mi?
Lütfen bir hadis-i şerif de sizden dinleyelim. Senenin son hadis-i şeriflerini, yani bu program için söylüyorum. Okuyoruz.
Tirmizi'den kıyamet hadisi. Cana yakın olan, herkesle iyi geçinen, yumuşak başlı olup insanlara kolaylık gösteren kimseleri cehennem yakmaz demiş.
Eyvallah. Bir daha hocam okur musunuz? Maddeler aklım.
Cana yakın olan, herkesle iyi geçinen, yumuşak başlı olup insanlara kolaylık gösteren kimseleri cehennem yakmaz.
İnşallah. Şu güzel vakitlerin hatırına o hasletlerle sıfatlanmış olmayı arzu ederiz. Metin abi siz bakalım ne diyeceksiniz?
Biz de kalbe en yakın taraftan seçelim.
<laughs> Buyurun bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok defa ben uzun kılmak niyetiyle namaza dururum. Geriden bir çocuğun ağladığını duyunca annesini üzmeyeyim diye namazımı kısa tutarım.
Bu ne diyor Tuğrul Bey hocam? Bu hadis-i şerif neyi anlatıyor bize?
Estağfurullah, bu vaki olan bir hadisenin Efendimiz lisanından beyanı. Bir sabah namazında iki ayet okuyup rükûa gidiyor. Mütakip rekatta keza. Tabi ashab-ı kiram her anlayamadığı hususu kendilerine soruyor. Ya Resulallah, böyle yaptınız tamam da biz de bundan sonra münferit veya bir başka yerde cemaatle kılınca böyle mi yapmamız lazım? Hep uzun okurdunuz diğer vakitlere göre. Hayır hayır diyor. O sistem yine devam ediyor. Bir diyor taze anne geldi cemaate. Yavrusunu evde bırakmıştı. Aklı onda kaldı. Anneye hürmet ve muhabbetimden böyle yaptım diyor. Onun şimdi hocamın okuduğu bu hadisenin fiilen olan hadisenin lisanen. Dolayısıyla İmam Efendiler Hazaratı cemaate bakacak genelde. Mesela jet imamlık bir ara pek modaydı. Elhamdülillah kalktı galiba. Pek gündemde değil. İhtiyarı var. Dizi ağrıyan var. Yattım kalktımla olmayacak. Onun da cemaate iştirak edebilmesi için öğle namazı saatlerine, mesai saatlerine geliyor. Orada da çok uzatmayacak. Memurlar geldiyse, işçiler geldiyse, olur ki patronu laf söyler. Ona değil, senin namazına diye başlarsa, o namazı uzatan da o kişinin söylediği söze sebebiyet vermekten dolayı mesul olur.
Burada bir tevafuk da var. Şimdi Yusuf Hocam'ın okuduğu hadis. O cehennemin yakmayacağı insan. İşte kolaylık gösteren insan.
Evet, kolaylık göster.
Fiili bir örneği.
Evet, kolaylık göster.
Evet. Nedir? Nasıl olur? Mesela işte örneği.
Yaşlı cemaate, yavrusu evdeki anneye göre namazı uzatıp kısaltmak bile fiili peygamberi.
Evet. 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 Evet.
O zaman şöyle diyeceğiz. Müslümanlık ince insanlık, dervişlik ince Müslümanlıktır. O kadar.
İyi bellemişsin maşallah.
Buyurun efendim.
Efendimiz genellikle